Eş seçerken dikkat etmemiz gereken nebevi tavsiyeler var. Baş tacımız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek hayat bahşeden tavsiyelerine ilave olarak güncel bir tavsiyeyi daha eklemek isteriz. Anasına, anasına, anasına lütfen dikkat edin. İster kadın olsun, ister erkek olsun. Anne faktörü evlilikte çok önemli. Bunu söyleyince genç kardeşlerim, hocam biz anasıyla mı evleniyoruz diyebilirler. Ama onlarca tecrübe var ki ana kuzularıyla hayatı devam ettirmek gerçekten çok zor. Bazen takılıyorum genç kardeşlerime. Ben yengenizle efendim 10 dakika görüştüm. İlk görüşmemizde annesiyle 2 saat kadar görüştüm. Bunun çok faydasını gördüm. İyi bir ananın evladıyla evlilik yuvanızı cennet kılabileceği gibi zor bir hanımefendinin oğlu ya da kızıyla evlenmek hayatınızı cehenneme çevirebilir. Bugünkü problemlerin temelinde boşanmaların artmasındaki müsbet ya da menfi, yani boşanmaktan kurtaran ya da boşanmaya götüren sebep de ana faktörünün çok önemli olduğunu görüyorum. Rabbimiz inşallah hayırlı insanlarla karşılaşmayı hepinize nasip eylesin.